Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben bu ekrandan defalarca özellikle Türkiye'ye gidiş gelişlerde gümrük kurallarının dışında yanınızda sakın ola ki herhangi bir şekilde para, değerli eşya, yiyecek vesaire götürüp geçirmeyin diye anlatıyorum, anlatmaya devam ediyorum. Hiç olmazsa bir iki kişi izler de eğer bilmiyorsa faydalanır diye. Bakın, Almanya'da yine akıllara durgunluk veren bir olay meydana geldi. Köln Düsseldorf Havalimanı'nda İstanbul'a gitmek üzere olan karı koca iki tane vatandaşımız havalimanının girişinde X-ray cihazında aranıyorlar. Biliyorsunuz Köln Düsseldorf Havalimanı'na girişte dönen bir şey var. İşte sizin vücudunuzda herhangi bir yabancı madde vesaire var mı? Bunlar e, ortaya çıkıyor. Bakın, ötüyor. Bu cihaz sinyal veriyor. Polis hemen üzerinizde ne var diyor. Ne varsa çıkartın bırakın diyor vesaire. Bir şey yok diyorlar. Tamam o zaman diyor, tekrar geçin diyor. Tekrar o cihaz dönüyor, tarıyor. Yine vücudun değişik noktalarında sinyaller alıyor, bir yoğunluk olduğu anlaşılıyor. Değerli izleyicilerimiz, üzülerek anlatıyorum ama anlatacağım. Kadının sütyeninin içerisine ve vücudunun değişik noktalarına yaklaşık kırk bin euro civarında bir para yerleştirilmiş. Yerleştirilmiş derken kendisi yerleştirmiş yani. Adamın da yaklaşık üzerinde yirmi yedi bin euro çıkıyor arkadaşlar. Oraya koymuş, buraya koymuş, anladınız siz. Şimdi değerli izleyicilerimiz, havalimanında bu paranın, bu cihazın ötmeyeceğini, rahat bir şekilde Türkiye'ye götürebileceğini ona kim söyledi çok merak ediyorum. Ya da kendilerini herkesten daha akıllı, herkesten daha uyanık sanıyorlar. Ya hangi çağda yaşıyorsun? Nerede yaşıyorsun? Afrika'nın bilmem ne köyünde mi yaşıyorsun? Bu kadar para nedir arkadaşlar? seksen küsü, seksen iki bin euro civarında bir para. Hani arabayla gittin diyelim, arabanın bir yerine sakladın. Onu da yapmayın kesinlikle ama hadi denk gelmedin diyelim. Ya havalimanında gidiyorsun. Daha havalimanına selamun aleyküm dediğinde arıyorlar seni zaten.
Bu para ne parası? Cevap yok. Nereden getirdin? Cevap yok. Çalışıyor musun? Yok. İşin enteresan tarafı bu aile sosyal yardım alıyor. Hani bir laf var ya, ayıkla şimdi pirincin taşını. Anlat derdini Marco Paşa'ya. Anlar mı Alman? Anlamaz. Hiç kimse anlamaz. Bırak Alman'ı, kimse anlamaz. Bu kadar parayla seksen iki bin euro ile sen nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Karının şeyine, orana, burana, bilmem neyine niye böyle bir şey yapıyorsun? Enteresan ya. Vallahi bak hangi kafayla, hangi düşünceyle yapılıyor bilmiyorum yani. Ya anlatıyorum bak, beni takip edenler bilir. Geçen hafta oldu da bir vatandaşımız memleketten dönerken beş kilo bal, beş kilo bal. Diyeceksin ki ne var balda? Ben de diyorum ne var ama Sırplar gümrük kapısında arıyorlar, beş kilo bal için bin yedi yüz euro civarında bir para ödedi, ceza ödedi. beş kilo, beş kilo. Bal, on kilo çay getiriyor. on kilo çaya iki bin beş yüz euro para ödedi. Bu kadar para, bu kadar ceza. Yani baktığımız zaman yazık, günah. Yani gerçekten çok üzülüyorum arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? İnanın bana parasını pulunu kaptıranların hepsi, hemen hemen hepsi yıllarca çalışıp üretmiş ya da bir şekilde kenara üç beş kuruş para koyup yarın ne olacağı belli değil, başımıza bir iş gelir, çoluk çocuğumuza lazım olur diye bir kenara koydukları paralar bunlar. Ya zaten kaçakçı, kara paracının böyle elini kolunu sallaya sallaya gümrükten geç, geçtiğini gördünüz mü? Zaten onların hepsi hokkabaz. Senden benden daha uyanıklar onlar. Onlara demiyorum ben. Yani yıllarını gurbete vermiş. Bu vatandaşımızın cebinden para çıkmasın diye bunları anlatıyor. Bal diyorum, peynir diyorum, çökelik diyorum, çay diyorum, ne bileyim işte anladınız siz. Çeyrek altın diyorum. Bir de bizim çeyrekçilerimiz var. Onlar genelde şöyle, hanımlar iyi bilirler bunu. Türkiye'ye gittiklerinde yirmi beş otuz tane ya da on beş yirmi tane neyse işte çeyrek alırlar. Türkiye'de daha uygun diye fiyatı. İşte burada düğün olursa işte hiç olmazsa daha uyguna takalım diyorlar. Onları da yolda ya da havalimanında kaptırırsalar maalesef çok üzülüyorlar. Biz de üzülmeyin diye anlatıyoruz. Bak anlattım havalimanında. Yani karının orasına burasına, kendi orana burana, ne bileyim işte anladınız işte, anlatamıyorum. Yani ne gerek var ya? Ne gerek var?
Ne gerek var? Üzülüyoruz. Şimdi değerli izleyicilerimiz, ben bu ekrandan beni takip edenlere çok büyük bir müjde vermiştim biliyorsunuz. Neydi bu? Eğer yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de emekli olmak istiyorsanız çok büyük bir fırsat. kırk yılda bir ayağınıza gelen bir fırsat. Özellikle beni izleyen hanımefendiler, doğum yapan hanımefendiler yani anneler, sizin Türkiye'de emekli olmanız artık çok kolay. Bu büyük fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Peki ne yapacaksınız? Türkiye'de dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun Türkiye'ye gitmeden nasıl emekli maaşına kavuşacaksınız? Bakın. Geçtiğimiz günlerde ben İstanbul'da sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Kaya ile bir araya geldim. Özgür Bey'e şunu söyledim. Bak dedim, iki bin on dokuz yılında bir yasa çıktı. Vatandaşların çoğu ben Türkiye'de nasıl olsa emekli olamam diye emeklilik defterini kapattı. Bu işin aslı astarı nedir? Bana bir anlat dedim. Sağ olsun kırmadı. Hatta onunla yapmış olduğum bu röportajın linki de videomuzun açıklama bölümünde. Bastığınız zaman, tıkladığınızda bu videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi dedi ki Fatih Bey, vatandaş ondan bundan Ali'den Veli'den duyduğuyla emeklilik gibi çok çok önemli bir konunun defterini kapattı. Oysa ki hayatta bir sefer olan, ömrünün sonuna kadar alacağın bir para, öldükten sonra çoluk çocuğuna eşine kalacak olan bir para, bu kadar önemli bir konuda defter kapatılmaz. Vatandaş üç bin euro vererek de emekli olabiliyor, devlete ödüyor. beş bin euro vererek devlete emekli oluyor. on da var, on beş de var, yirmi de var. Peki vatandaşın kendisi devlete ne kadar ödeyecek? Vatandaş biliyor mu? Hayır, bilmiyor. Ali'den, Veli'den duyduğuyla nasıl olsa ben emekli olamam diye emeklilik defterini kapatmış. Herkesin emeklilikte durumu farklı. Herkes için ayrı bir çalışma yapmak gerekiyor. Biri beş bin euro ödeyerek emekli oluyor devlete, biri on bin, biri on beş bin. Ama sen hangi kategoridesin? Bak az önce ne dedim? Hanımlar, doğum yapmış olan hanımlar çok daha ucuza Türkiye'de emekli olma hakları var. üç çocuğa kadar, evet üç çocuğa kadar, bir, iki, üç. Türkiye'de emekli olmanız daha kolay. Geçmişte Türkiye'de ister sigortanız olsun, ister olmasın. Türkiye'ye gittiğiniz zaman bedavaya sağlıktan yararlanma imkanına kavuşuyorsunuz. Peki ne yapacaksınız? Nasıl emekli maaşı alacaksınız? Kendiniz için, eşiniz için, geleceğe dair çoluk çocuğunuz için nasıl bir adım atacaksınız? Bakın, ekranın altında şu anda bir telefon numarası görüyorsunuz. Bu WhatsApp numarası. Artı doksan beş yüz kırk altı yüz iki kırk bir kırk iki numaralı WhatsApp hattıdır. Hemen şunu yazıyorsunuz. Ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz ya da ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazıyorsunuz. Hanımları bu sefer ihmal etmeyin. Bakın beyler size söylüyorum. Bundan en çok ben hanımların istifade etmesini istiyorum. Hanımlar ömrünü çocuklarına verirler, eşlerine verirler. Yaş ilerler, geriye dönüp bakar, elde avuçta hiçbir şey yok, emeklilik de yoktur. Dünyanın bin bir türlü hali var. Ne olacağımızı biliyor muyuz yarın? Yok, bilmiyoruz. Onun için emeklilik kırk yılda bir ayağınıza gelen bu emeklilikten istifade edin. Şimdi yazdınız bu WhatsApp hattına, diyorsunuz ki ben emeklilik danışmanlığı ya da ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz. Şu anda WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size cevap verecekler ve size bir hesap numarası atacaklar. Bu hesap numarasına siz sadece yüz yirmi euro yatıracaksınız. Dünyanın neresinde olursanız olun. yüz yirmi euro. yüz yirmi euroya siz geleceğinizi planlayacaksınız. Size bir randevu verilecek. Özgür Bey sizinle görüntülü olarak WhatsApp'tan canlı olarak konuşacak. Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Sizin tüm bilgilerinizi alacak. Sizin de emeklilikle ilgili sormak istediğiniz ne kadar soru varsa hepsini Özgür Bey'e soracaksınız. Cevaplarını alacaksınız. Özgür Bey sizin devlete en az miktarda parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınıza dair bir çalışma yapacak. Yapacağı bu çalışmadan sonra sizin tüm müracaatlarınızı yapacak. S G K'ya sizin tüm dilekçelerinizi verecek. Sizin tüm formlarınızı dolduracak. Bakın emeklilik ne dedik? Çok çok önemli bir konu. Hayatta bir sefer olan bir şey ve işi bilenle, uzmanla yapmak zorundasınız. Yanlış bir dilekçe yazarsanız, formda, bu emeklilik formlarında yanlış bir yere işaret koyarsanız devlete ödeyeceğiniz para iki katına çıkıyor. Alacağınız maaş da yarıya düşüyor. Onun için sadece yüz yirmi euroya bizim kanalımızın izleyicilerine özel bir durum. Hanımlara ayrıca bir indirim var. Ne dedik? Hanımlar bu işten daha çok yararlansın. Hanımlar şunu yapacaklar. Eşiyle beraber eğer danışmanlık alırsa hanımlara yüzde elli indirim var. Ne demek bu? Hanımlar eğer eşiyle alırsa iki kişi toplamda yüz seksen euro ödeyecek. Normalde bir kişi yüz yirmi euro, iki kişi iki yüz kırk euro yapıyor ama hanımlar eşleriyle beraber alırsa yüz seksen euro ödeyecek. Sadece yüz seksen euro. Yani değerli izleyicilerimiz, bu kanalımızın izleyicilerine özel bir durum. Hanımlar ya da beyler tek başına danışmanlık alırsa yüz yirmi euro ödeyecek. Bakın bu büyük fırsat kısa bir süre sonra bitecek.
Fiyatlar artacak. Şimdi Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka, İngiltere, Avusturya, Belçika, Suudi Arabistan, Katar, Amerika, Kanada, Avustralya, Yeni Zelanda, Afrika ülkeleri, dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun. Bugün ben Türkiye'ye gidiyorum desen iki üç bin dolar, iki üç bin eurodan aşağıya para harcamaz. Sadece yüz yirmi euroya yattığın yerden telefonunu eline alacaksın. Ekranın altında görmüş olduğun bu telefon numarasına ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazacaksın ve sana randevu verilecek. Randevu günü Özgür Bey'le görüşeceksin ve işlemlerini başlatacaksın. Bugüne kadar pek çok vatandaşımız bu büyük fırsattan yararlandı. Emekli maaşları bağlandı. Emekli maaşlarını almaya başladılar. İşlemleri devam eden vatandaşlarımız var. Onlar da kısa bir süre sonra emekli maaşlarına kavuşacaklar. Ve sadece yüz yirmi euroya ek hiçbir ücret yok. Sonradan herhangi bir şekilde hiçbir ücret ödemeyeceksiniz. YouTube'da, sosyal medyada görüyorum arkadaşlar. üç dört bin euro danışmanlık ücreti altın, adı altında vatandaştan para alıyorlar. Sakın ola ki paranızı falan bunlara kaptırmayın. Birileri var, yok avukatmış, yok bilmem ne sosyal güvenlik uzmanıymış. Biz üç dört bin euroya, iki bin euroya bu işi yapıyoruz, sizi emekli ediyoruz falan diyorlar. Sakın ola ki gidip paranızı falan bunlara kaptırmayın. iki bin euro, üç bin euro alanlar var. Sadece kanalımızın izleyicilerine özel kısa bir süreliğine geçerli. Artık düşünme vakti yok. Artık kapı kapı gezme vakti yok. Artık paranızı kimseye kaptırmayacaksınız. Bu konuyla ilgili pek çok vatandaşımız mağdur edildi. Bu konuyla ilgili geçmişte pek çok vatandaşımızın parası gitti. Özellikle Avrupa'ya yayın yapan bazı televizyon kanallarına çıkıp sizi şöyle emekli ederiz, böyle emekli ederiz diye yayınlar yapıyorlar. Aman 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 diyorum. Evet değerli izleyicilerimiz, herkese hayırlı uğurlu olsun. Bu fırsatı sakın kaçırmayın. Artık düşünme vakti değil. Artık kendi geleceğiniz için, eşinizin geleceği için, çoluk çocuğunuzun geleceği için adım atma zamanı. Gençler size söylüyorum bakın. Kaç yaşında olursanız olun, otuz, kırk, elli, altmış hiç fark etmez. Herkes bu büyük fırsattan yararlanabilir. Gençler, eşiniz için, anneniz için, babanız için mutlaka danışmanlık alın. Onlara bu danışmanlığı hediye edin. Yine ileri yaşlarda olan değerli büyüklerimize de şunu söylüyorum. Çocuklarınız için bu danışmanlıktan mutlaka istifade edin. Dünyanın bin bir türlü hali var. Birileri şunu söyleyebilir. Ya Türkiye'de emekli maaşı düşükmüş falan. Arkadaşlar hangi ülkede emekli maaşı yüksek? Örneğin yedi bin lira, sekiz bin lira emekli maaşı alıyorsun. Her ay bankaya hesabına yatıyor. Bir yılın sonunda Türkiye'ye gidiyorsun. İzin zamanı.
Hesapta yüz bin lira civarında para var. Kötü para mı? Az para mı? İznini yap. Al paranı, ye, iç, gez, dolaş. Çoluk çocuğunla tatilini yap. Cebine paranı koy. Kimseye de bir ihtiyacın yok. yüz bin lira. Şimdi birileri beğenmiyor. Ya diyorum bak, Almanya'da emekli maaşları yüksek mi? Fransa'da yüksek mi? Hollanda'da yüksek mi? Nerede yüksek? Ama ölene kadar garanti ölüyorsun, çoluk çocuğuna kalıyor. E doktora gitme imkanına sahip oluyorsun. Ya daha ne olsun yani? Onun için yapacağınız tek bir şey var. Önce kanalımızın abonesi oluyorsunuz. Yani videonun altındaki abone ol tuşuna basıyorsunuz. Bu kadar ücretsiz bir şekilde. Sonra da aşağıdaki telefon numarasını kaydedip hemen WhatsApp'tan emeklilik danışmanlığı ben ve eşim için ya da ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diyorsunuz. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı, mutlu, sevdiklerinizle beraber güzel bir geleceğiniz olsun. Hoşça kalın.